Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Evet, milli ara sonrası tekrardan birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gambler'la beraber Cuma günü öne çıkan üç karşılaşmasını değerlendireceğiz. İlk maçımız Paderborn Wehen, sonra Roda maçımız ve son olarak da Westerlo maçını yorumlayacağız. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkürler. Keşkoyun iyiyim, güzelim, süperim açıkçası. Artık e, milli aralardan sonra ligler de başladı. E, ufaktan da güzel e, tercihleri çıkarttık arkadaşlar. E, güzel analizler çıktığını düşünüyorum. Artık kazanç günü. E, artık videolarda da kazanç sağlayacağız arkadaşlar. Malum milli aralarda itibariyle e, bayağı bir bülten zayıftı. E, bugün önümüzde e, bayağı güzel seçenekler var e, bülten açısından. E, hafta sonu da olsun yine güzel bahisler çıkacak arkadaşlar. E, şimdiden hepimizin bol şansı olsun. Ben güzel geçeceğine inanıyorum.
Evet, e, analizlerimiz hazır arkadaşlar. Herkes öncelikle beğeni butonuna tıklasın. E, analizlerden sonra da yorumlarınızı, önerilerinizi ya da şikayetleriniz varsa yorumlara bekliyoruz. İlk maçımız Paderborn Wehen. Paderborn lige çok kötü başladı. Bu maçta neler yapar sence Gambler?
Evet, açıkçası dediğin gibi ligi kötü başlayan takımlar arasına girdi Paderborn. Yani yapmış olduğu beş maçta üç mağlubiyet aldılar. Bir galibiyet, bir beraberlikleri var. Aslında Paderborn e, şu an on altıncı sırada. Bu sıra, sıralamada olmayı hak etmeyen bir takım arkadaşlar. İlla ki bir çıkış yakalayacaktır. Genel anlamda geçen sene için e, bayağı bir takip ettiğimiz takımlardan biriydi. Maçlarda bayağı gollü geçiyordu. Açıkçası bu, açıkçası bu sene içinde yine gollü geçiyor. Bayağı bir gol yiyorlar açıkçası. En az iki gol yiyen bir takım ama karşılık da veriyor. E, Visby'den ise e, yine keza e, lige biraz ortalarda başlayan bir takım. Ya beş maçta iki gal-, iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetleri var. Sadece genel anlamda yapmış olduğu tüm maçlarda arkadaşlar gol bulan bir takım. Ya iki takım da şu an golcü. Karşı karşıya geldiler. Açıkçası e, galibiyet açısından şu takım kazanır diye bir yorum yapamam. Ama genel anlamda e, gollü bir karşılaşma beklediğimi söyleyebilirim. E, çünkü her iki takıma da güveniyorum. E, karşılıklı goller bulacaklardır arkadaşlar. E, dolayısıyla da e, yoruma istinaden bizim oynayacağımız kombine seçeneği K G vardır arkadaşlar. E, K G var gelmesini beklediğim bir karşılaşma. Harici canlıdan takip edeceğimiz bahis serisi ilk yarı goldür ve maç geneli bir buçuk üsttür. E, bunlar güven bahisidir arkadaşlar. Maç geneli bir buçuk üstümüz güven bahisidir. Harici takip edeceğimiz iki buçuk üste kadar da çıkabilir açıkçası. E, çünkü keyifli güzel karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. Onu da canlıdan takip edersiniz. Hızlılığına göre değerlendirebilirsiniz.
Evet, K G var tercihini bu maç için işaretledik arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz Roda Telstar mücadelesi. Ligin en iyisiyle en kötüsünü e, karşı karşıya getiren bir karşılaşma. Senin tahminlerin nedir Gambler maçın?
Evet, kesinlikle öyle. Roda e, lige şu an için baya bir güzel başladı açıkçası. beş maçta dört gol buldular. Sadece bir mağlubiyetleri var ve attığı gol sayısı on iki. Yani ortalama iki üç gol e, bulabilen bir takım. Şu anda da evinde oynuyor. E, nitekim de ligin en kötü takımlarından e, Telstar'a e, karşı oynayacak. beş maçta beş mağlubiyet aldılar. E, on gol yiyip sadece dört gol attılar. E, genel anlamda ben e, Roda takımı tarafından arkadaşlar gol ve goller bekliyorum. Çünkü Telstar baya bir kötü. İddia da bence e, oranları bayağı bir yüksek açmış ev sahibine. E, maçta en az iki üç gol bulabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği de gayet güzel oranda. Ben hiç bu, or- e, hiç bu oranda olacağını tahmin etmemiştim ama oran güzel. Değerlendirebiliriz. Ev sahibi bir buçuk üstünü kombine tercih olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Harici bizim e, canlıdan takip edeceğimiz bahis serisi. Roda'nın ben Eke'de aynı şekilde hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarıdan bir gol çıkabilir. Takip edip değerlendirebilirsiniz. E, tabii ki de maç geneli bir buçuk üstü oran verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, güven bahisimizdir. Harici tek, dediğim gibi tek başına bile Roda takımı üç gol bulabilecek bir takım. E, ona istinaden de iki buçuk üst seçeneği de takip edebilirsiniz. Açıkçası Telstar e, kötü başlamasına rağmen e, yine gol bulabilen bir takım. E, Roda da açıkçası e, bir gol yiyebiliyor. O açıdan bir K G var da çıkma imkanı var. Yalnız bu biraz e, riske girer arkadaşlar. Bunu canlıdan takip edersiniz. Eğer Telstar e, baskısı bayağı bir arttırmışsa genel anlamda güzel, keyifli bir maç bekliyorum Roda takımı tarafından.
Evet, e, bizi kolay gibi bir maç bekliyor ama e, yine dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Biz Roda'nın en az iki gol atacağını düşünüyoruz. Hatta bir tık riski yükseltmek isteyenler iki buçuk üstü de deneyebilir dedi Gambler. Hemfikirseniz e, bu tahmini değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız Westerlo Antwerp mücadelesi. Bu maçın tahminlerimiz nedir Gambler?
Aynı Paderborn'a döndü bu iş. <laughs> Paderborn'la aynı. Yine Westerlo'da geçen sene takip ediyorduk. Ligde de bayağı güzel bir başarısı vardı açıkçası. Maçlarda yine gollü geçiyordu. E, bu sene için de bayağı bir kötü başladılar açıkçası. Şu an on beşinci sıradalar. Yani altı maçta beş mağlubiyet aldılar. İlk maçını, ilk maçını beraber bitirdiler arkadaşlar. Harici tüm maçları yenildiler. Ama genel anlamda e, yenildiği tüm maçlarda da gol bulmayı bildiler. E, maç genelde en az e, bir iki gol atmayı bilen bir takım arkadaşlar. E, Antwerp ise lige şu an ortalarda başlayan takımlar arasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetleri var. Yani beş maçta da toplam on gol, on gol bulabilen bir takım. Yani ortalama iki gol buluyor. E, buna istinaden de arkadaşlar bu maçta genel anlamda ben e, gollü bir karşılaşma bekliyorum.
Normalde e, yorumlara istinaden deplasman bir buçuk üst seçeneği çıktı ama ben ortaya iki buçuk üst seçeneğini değerlendireceğim. Çünkü Westerlo her an ne yapacağı belli olmayan bir takım arkadaşlar. Yani bir bakarsınız maçı da kazanmayabilir. Yani <clears throat> şöyle iki bir üç bir gibi skorla da kazanmayabilir. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir takım olduğu için <clears throat> ortaya iki buçuk üst seçeneğini e, biz kombine tercih olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. E, bunun da Westerlo'nun katkısıyla geleceğini düşündüğüm için iki buçuk üst seçeneği kombine tercih olarak değerlendirebiliriz. Harici canlıdan takip edeceğimiz bahisler ise yine keza ilk yarı goldür. İlk yarı bir gol çıkacağını düşünüyorum. E, maç geneli bir buçuk üstü yine oran verirse göze e, zevk veren bir oran olacaktır arkadaşlar. Yani değerlendirebilirsiniz. Harici yorumlar, e, kombine yorumumuz da vardı iki buçuk üst. Takip edersiniz arkadaşlar canlıdan. E, çıkacak, çıkmasını beklediğim e, bir maç. Genelde keyifli bir maç bekliyorum. E, tabi yorumladık biraz. Westerlo evinde güzel oynuyor. Her maçta da gol buluyor. K G varı da çıkma imkanı var arkadaşlar. E, bunları, bu tür seçenekleri canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz.
Evet, e, Westerlo mücadelesinden maç geneli iki buçuk üst bekliyoruz arkadaşlar. Alternatif olarak da e, Antwerp'in bir buçuk üst deplasman bir buçuk üst tahmini de değerlendirebilirsiniz. Ama ilk tercihimiz bizim maç genelinde iki buçuk üst e, gideceğini düşünüyoruz. Evet, çok güzel analizler oldu Gambler. E, eklemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Bizi e, bu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarım için ben ekstra bir bahis önermek istiyorum. E, tek seçenek olarak Paris Saint-Germain Nice maçı var arkadaşlar. E, biliyorsunuz Paris Saint-Germain e, biraz kötü başladı. Kötü başladı derken yani beklentiyi vermedi. İlk maçı sıfır sıfır bitti. E, ikinci maçı da e, bir bir gibi skorla bitti arkadaşlar. Sonradan açılma yaşadı. Yani takımda e, yeni gelen oyuncular vardı. Onlar birbirine alıştılar. E, sonradan e, son iki maçını da Lens'i üç bir yenerek, Lyon, e, son maçını da e, Lyon'u dört bir gibi skorla yenerek çıkış yakaladılar arkadaşlar. Yani bu maçta da ben yine bir Paris Saint-Germain takımı tarafından çıkış bekliyorum. En az iki gol bulabilecektir arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği tek seçenek olarak değerlendirebiliriz.
Evet, videonun sonuna kadar izleyen dinleyicilerimize bir sürpriz oldu. Paris Saint-Germain maçında arkadaşlar Nice'e karşı en az iki gol atacağını düşünüyoruz. Hem fikirseniz ekstra olarak bu tahmini değerlendirebilirsiniz. Teşekkürler bizi dinlediğiniz için arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Cuma günü de e, akşamda canlı yayınımız var. yirmi bir otuzda hepinizi Canlı Canlı Cash YouTube kanalımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.